Birinci programı Radyo bir'de, gündem programı Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak devam ediyor.
Saat sekiz yirmi sekiz ve stüdyomuzda bir konuğumuz daha var. Orsam'dan Orta Doğu uzmanı Sayın Nebahat Tanrıverdi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Teşekkür ediyorum. Ee, Nur Hanım, Nebahat Hanım'la birlikte şimdi Libya'yı konuşacağız aslında. Az önce Sayın Mehmet Akif Okur'la IŞİD'i, Irak'ı, hafiften Suriye'yi konuşurken e, sanki Amerika bu sorunların kaynağı değilmiş gibi e, birden böyle bir operasyon yapılmış.
Tabii, evet.
Sonrasında milyonlarca insan e, ölmüş, kaçmış e, ve halen sıkıntı içerisindeler.
Hı hı.
Ve ortada şimdi bir de Libya gerçeği var.
Hı hı.
Libya'da e, Kaddafi'nin devrilmesi sürecinde yaşananlar hepimizin hafızalarında. Yüz binlerce insan orada da çok ciddi zarar gördü. Halen zarar görmekte. Ortada devlet diye bir şey varmış gibi ama yok. E, ve bir iç savaş söz konusu. Şimdi genel bir durum değerlendirmesi yapın bize Nebahat Hanım. Orada ne oluyor, ne yaşanıyor, taraflar kim? E, biz de şaşırdık artık.
Yani şimdi aslında Libya'da olayı özetlemek bir hayli zor. Çünkü yüz kırktan fazla aşiret var ki ülkenin en önemli aktörleri bu aşiretler. Bunların yirmi otuzuna yakını çok büyük aşiretler ve ülkenin siyasetinde etkili aşiretler. Bunun yanı sıra bölgede önemli, yani bölgesel üç bölge var bu arada Libya'da, onu da belirtelim. İşte ülkenin doğusu olan Barka, başkentin olduğu Trablusgarp ve Fizan, bizde de çok kullanılan <laughs> Fizan ve bu üç bölgede etkin olan büyük aileler var büyük şehirlerde.
Hı hı.
Bunlar da önemli siyasal aktörler ve özellikle son dönemde gördüğümüz bizim son üç yılda hem bölgesel aktörlerin hem de küresel aktörlerin de Libya'da çok etkin aktörler, iç siyasette etkin aktörler olarak e, rol oynadığını görüyoruz. E, ama Libya iç siyasetindeki biz e, daha özetlemeye çalışırsak üç bloktan bahsetmek mümkün yani şu anda etkin olarak.
Hı hı.
Bir, ülkenin doğusunda etkin olan e, milis güçler. Bunlar e, bir kısmı e, Barka Özerk Yönetimine bağlı e, bu milis güçlerinin e, daha merkezi ordu şeklinde hareket ediyorlar. Ya da işte küçük gruplar, hani El-Kaide e, bağlantılı örgütler olarak adlandırılıyor ya da İslamcı milis güçler olarak adlandırılmakta çeşitli gazetelerde.
Hı hı.
E, bu işte kendi küçük bölgelerinde şehir devletlerini kurmuş milis güçleri e, aslında refere et, etmekteler. Bir de ülkenin e, batısında şu anda kontrol kurmaya çalışan parlamento, yani seçimler yapıldıktan sonra kurulan Ulusal Geçiş Konseyi'nin devamı olan e, parlamento. E, bir de devletin içerisinde bir çatlak bulup, yani aslında e, iki bin on bir öncesi devletten kalan ve daha sonra muhalifleri de yanına alan e, işte Haftar ismi, General Haftar etrafında toplanmış e, ve e, bu son dönemde Mart ayından sonra işte büyük aşiretlerinde Eski Başbakan Ali Zeydan'ın aşireti, Zindan aşireti gibi büyük aşiretlerin de desteğini alan e, bir operasyon devamı olarak da görünen e, bir hareket mevcut.
Hı hı.
E, Bunun dışında tabii ülkenin hemen hemen her bölgesinde işte özerklik yanlısı çeşitli hareketler var. Fizan'da, işte Trablus'ta, e, Bingazi'de. E, Bunlar işte kendi özerk yönetimlerini kurmak istiyorlar. Bunların bir kısmı çok küçük ölçekte, daha önce dediğim gibi şehir devletler şeklinde. Bir kısmı bölgesel e, hedefleri var. İşte sadece işte ülkenin işte Fizan'ı tamamen kontrol eden ya da işte Barka'yı kontrol eden bir özellik hedefi olan. Tabii bunların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini henüz söylemek çok mümkün değil. Çünkü en son gerçekleşen kaçak petrol sevkiyatında biz gördük ki uluslararası aktörler de henüz tam buna destek verme noktasına gelmiş değiller. Ama Libya'daki istikrarsızlık bu şekilde evrilmeye devam ederse ve bu bölgeselleşme trendi devam ederse federalizm yanlısı gruplar uluslararası destek de sağlayabilir önümüzdeki dönemde diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Şimdi Nur Hanım, yaşananlara şöyle bir baktığımızda, çünkü Libya hiç yadsınamaz bir petrol ülkesi aslında ve çok nitelikli petrole sahip.
Evet. Hı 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 hı.
Aynı zamanda Çad'a yakınlığı, Çad'da sınır e, olması e, ve çok ciddi e, güneş enerjisi kurulabilecek alanlara sahip olması, ki bu çok göz ardı edilen bir durum.
Evet.
Ve Çad'ı örneklememin sebebi de şu, orada çok dünyanın en büyük uranyum yataklarının e, bulunuyor olması. Hatta bir ara Kaddafi orayı işgal etmeye kalkmıştı.
Hı hı. Evet.
Anında Fransız müdahalesi söz konusu oldu oraya. Acaba e, büyük ülkeler ve uluslararası petrol şirketleri biraz Libyalılar kendilerini yesinler, e, ortalık hafiften sakinleşir gibi olsun ve bizden yardım istesinler de girelim mi diyorlar. Çünkü çok e, yadsınamaz bir petrol unsuru söz konusu orada.
E bütün Orta Doğu için geçerli bu aslında.
Evet.
Yani baktığımız zaman bütün Orta Doğu e, önümüzdeki yüz yıl e, Batı'nın enerji ihtiyaçlarını karşılayacak kadar petrole, petrol rezervine sahip. Şimdi tabii burada e, İslam dünyasının da Batı'yı suçlamaktan vazgeçip kendi içine dönüp e, ben ne yapıyorum diye bakması lazım. Bir tarafta işte e, söylendi, Libya'da yüz otuz iki aşiret var. Aynı şekilde Irak'ta da öyle. Aşiretlerin bir arada olduğu, bir, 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 bir çatışma halinde olduğu bir yer.
Yani bir aşiretlerin bu kadar yoğun olduğu bir yerde devletten söz etmek mümkün mü zaten?
Yok, yani bu demek ki hala bir feodal yapının bütün İslam dünyasında e, var olduğunu gösteren bir tablo.
Hı hı.
Şimdi e, bütün Arap dünyası aslında e, Orta Doğu ve Arap dünyası e, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanması ile birlikte iki savaşın ardından şekillendi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra önce İngilizler ve Fransızlar Orta Doğu'yu e, şekillendirmeye başladılar. Ondan sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şekillendi. Ve diktatörler sahneye çıktığı zaman bu aşiretleri Bir anlamda e, demir yumrukla birleştirdi. Bir aşiretin lideri çıktı sahneye. Bu herhangi bir aşiretin lideri olabiliyordu. E, ve o gücüyle aş- diğer aşiretleri bastırdı ve hem mezhep hem etnik savaşı önleyen bir diktatör ortaya çıktı.
Hı hı.
Bunlar işte Saddam'dı Irak'ta. Ee, Saddam Sünni bir diktatördü. Ama e, çoğunluk, nüfusun çoğunluğu Şii'ydi.
Hı hı.
Suriye'de Hafız Esad çıktı.
Tam tersi.
Şii bir e, diktatördü. Nüfusun çoğunluğu Sünni'ydi. Libya'da biraz daha farklı bir tablo var. Orada belki çoğu Sünni, fakat kendi aralarında aşiret dediğiniz nedir? Bir ailedir. O ailenin iktidar e, savaşıdır. Bir toprağı ele alır, işte kendisini e, ile, lider ilan eder ya da ailede ve zenginleşir ve ben bu aşiret liderlerinin çoğu da hep Muhammed soyundan, yani peygamber soyundan geldiğini iddia eder.
Hı hı. Hele de petrol varsa orada biraz daha zenginleşir.
Böylece e, cahil halkı da kontrol etme ve topraklara sahip olma ve bir anlamda bedava köle elde etme imkanını bulur.
Hı hı hı.
Şimdi altmış yetmiş yıllık düzen bütün Arap dünyasında bir anda çatladı. Ve bugün hem Orta Doğu'da hem diğer bölgelerde Sünnilerle Şiiler arasında bin yıldır devam eden ve hala devam eden ve bütün İslam dünyasını kana bulayan bir e, savaşa dönüştü. E, mezhep savaşına dönüştü. Bir de bunun etnik sava- bölümü var. Yani karmaşık dedi uzman arkadaşımız, karmaşık hakikaten ifade bile etmiyor yaşananları. Çünkü hem Şiilerle Sünniler arasında, hem Sünni tarikatlar arasında, hem etnik açıdan Kürtlerle Araplar arasında, hem aşiretler arasında bir, bir çatışma, kan tablosu, kan gölü bütün Orta Doğu. E, bu tabloda bence en karlı çıkan tabii Kürtler oldu. Tabii tarihte çok ezilmiş e, bir etnik grup olduğu için işte çeşitli e, baskılara maruz kalmış. Şimdi ilk Kuzey Irak'ta bir varlık gösterdiler ve bugün e, Kuzey Irak'ta bir devlet ilan edilmemiş bir devlet yapısı var. Ve bu aslında bölgedeki en güvenli bölge. Onun için de Batı petrol yataklarını da koruyabilmek için bu bölgeyi korumak istiyor.
Hı hı hı.
Ee, IŞİD meselesine gelince IŞİD'i doğuran tablo yine
Evet. <coughs> Ee, hiç önemli değil.
<coughs> çok pardon.
Ee, tabii siz biraz su alın. Böyle unsurlarımız e, E, çok karşılaşabiliyor. Canlı yayındır bu. Bu arada Batı'nın, Nebahat Hanım, Libya'daki tavrından bize bahseder misiniz? E, böyle bir e, sıkıntıyı e, nasıl karşılıyor? Yaşananları Batı nasıl karşılıyor? Çünkü bunun sorumlusu da bir noktada Batı'ymış gibi geliyor bana. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Şimdi şöyle, şu konuda haklısınız. Bu e, Libya'daki bugünkü tablonun en önemli sorumlusu, en büyük sorumlusu e, özellikle iki bin on birde Kaddafi'ye karşı e, muhalefeti e, organize etmek amacıyla girişilen e, askeri operasyondu. Şimdi bu askeri operasyon yapıldığı zaman e, Libya'da işte muhalefetin kapasiteye sahip olup olmayacağı, işte bu operasyonun ülkedeki devlet kurumlarını e, tamamen yok edip yok edilmeyeceği hesaplanmamıştı. Tek hedef Kaddafi'yi iktidardan indirmekti. Ve e, hava operasyonları ve daha sonra e, aşiretlerin de e, silahlandırılması, milis, milis güçlerin tek çatı altında toplanması, bir silahlı mücadelenin desteklenmesiyle evet, Kaddafi iktidardan indirildi, linç edildi. E, bütün devlet kurumları e, daha sonra dağıldı. Zaten Libya'ya istinaden sürekli bir çadır devlet e, benzetmesi hep kullanılırdı Orta Doğu'da. Çünkü aşiretlerin uzlaşarak bir araya geldiği, işte yerelden tepeye, merkeze doğru örgütlenen bir devlet modeli mevcuttu Libya'da. E, merkez çökünce e, bütün parçalar dağıldı ve bir anda Libya'da e, ülkenin üç bölgesinde e, yüzlerce şehir devlet oluştu ve her şehir devletin kendine ait milis güçleri e, vardı. Ve iki bin on birde Kaddafi'den sonra, yani uluslararası operasyonlar bittikten sonra e, bu trend devam etti. İç savaş sırasında e, mevcut e, silahlı milis sayısı e, savaş sonrasında katlanarak arttı.
Hı hı hı.
Şimdi hal böyle olunca e, sadece işte bir e, diktatörü rejimden indirmek aslında e, demokratikleşmeye ya da istikrara giden bir süreci tetiklemiyor.
Hı hı.
E, bunu aslında biz son üç yılda e, bölgede görmüş olduk. Yani sürecin bir şekilde desteklen, desteklenmesi, özellikle muhalefetin kapasitesinin artırılması gerekiyor. E, Libya bu açıdan çok kötü bir örnek e, ve bu son, özellikle son bir yılda yaşananlar, bir buçuk yılda yaşananlar sonrasında artık Libya'ya müdahale etmek uluslararası aktörler açısından maliyeti çok yüksek bir operasyon olarak kabul ediliyor. Ee, şu anda işte Libya'daki durumdan en çok rahatsız olanlar özellikle komşu ülkeler. Çünkü sınır güvenliğini sağlamak çok mümkün değil.
Tam da ben o noktaya gelecektim. Ee, şimdi nereden geldiği belli olmayan uçaklar bazı yerleri bombalıyor.
Evet.
Ee, bunların Mısır uçağı olduğuna ilişkin iddialar söz konusu. Mısır da bunu e, reddediyor.
İnkar etti.
Bingazi'yi biz vurmadık şeklinde ama şimdi çok önemli bir unsurdayız, noktadayız ve artık e, sınırlar aşan bir durum söz konusu olmaya başladı.
Evet. Yani bu aslında e, Mali'deki iç savaştan beri vardı.
E, Libya'daki bu durumun sınır aşan etkisi. Yalnız dediğim gibi yani ortadaki gerçek aslında hani daha trajik bir hale geldi ve artık uluslararası aktörlerin ve bölgesel aktörlerin inkar edemeyeceği bir noktada.
Hı hı.
Aslında kabul edildi. Yani bu durum son iki yıldır Libya'da bütün bu dramatik haliyle yaşanıyor. Yani sınır aşan etkisi zaten vardı ama artık inkar edilemeyecek noktaya geldi. Ve e, küresel aktörlerin bu duruma müdahale etmeye niyeti yok, maliyeti çok yüksek hem hava operasyonlarının hem de artık şu noktada e, yani kimi destekleyecekleri bilmiyor, bilemiyorlar. E, daha çok seyirci durumdalar. Hangi aktör güçlenecek? İşte orta vadede belki ona yatırım yapabilirler. Ama e, mevcut durum en çok bölgesel aktörleri rahatsız ettiği için Cezayir, Mısır e, ve işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin de bu sizin bahsettiğiniz Bingazi'nin bombalanmasında dahil olduğu iddia edilmekte.
Hı hı.
E, bu aktörler tabii kuşkusuz müdahale etmek zorundalar. Çünkü hem sınır e, şeyi çok uzun e, ve e, bunları mesela Cezayir kısmında Tunus e, tarafında hem dağlık bölgeler var hem çöl e, araziler var. Mısır e, sınırı keza öyle. Bir sınır kontrolü sağlamak mümkün değil bu arazide.
Hı hı.
E, şöyle ya da böyle e, Libya'daki istikrarsızlık bu e, komşu ülkeleri ciddi anlamda etkiliyor.
Hı hı.
E, ve silah özellikle ilgili silahla ilgili ciddi sorunlar var. Dediğim gibi silahlanma oranları çok yüksek. Bu silahlar Mali'ye, Çad'a gidiyor. Oradan tekrar Cezayir'e, Tunus'a ya da işte Mısır'a giriyor. Keza işte Mısır'dan gidiyor. Yani o akışkanlığı kontrol edememekteler. Ve bizim gördüğümüz özellikle işte Mısır'da darbe sonrası istikrarsızlık da Libya'daki durumdan da beslenmeye devam ediyor.
Hı hı.
Metropollere kadar sıçrayan bir şiddet e, durumu mevcut. E, bu müdahil olma durumu e, önümüzdeki günlerde daha da artacak. Şimdi Mısır e, bu konuda itiraz etmekte. Fakat Mısır'ın açıklamalarına baktığımız zaman dediği hep şu: yani ben Libya'da tek başına e, herhangi bir operasyon devam ettirmeyeceğim. Bunun için Arap dünyası ve İslam dünyasının karar alması gerekiyor ve bana destek vermesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu gerçekleştiği anda daha aktif bir müdahaleyi görmek mümkün.
Evet, Nebahat
O müdahale de mümkün değil gibi görünüyor. <laughs> Yani en azından yakın bir gelecek.
Evet, evet. Şimdi,
Kusura bakmayın, böyle bir öksürükle bu kesildi yayın.
evet, yok yok. Ee, iyi, iyi, hiç, hiç önemli değil. Canlı yayındır, bunlar olabiliyor.
Evet.
Şimdi Nur Hanım, biz e, Nebahat Hanım'a teşekkür edelim. Bir kısa reklam arası verelim.
Tabii.
Hem Yunanistan hem IŞİD, Libya, bunların hepsini konuşmak durumundayız.
Hepsini.
Çünkü radikalizm gittikçe artmaya başlıyor ve e, hep olan oradaki e, silahsız masum insanlara oluyor.
Evet.
E, hep birlikte bunu bir konuşacağız.
Tabii.
Nebahat Hanım, çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz.
İyi yayınlar.
Sağ olun.